Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı part iki bölümünü çekeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ee, o zaman çok uzatmadan hemen başlayalım. Ee, artık ben e, birinci kutu, ikinci kutuyu saymayacağım. Siz bakabilirsiniz. Toplamda yetmiş beş kutumuz vardır. Ee, hadi başlayalım. İlkten Ender çıktı. İkinciden destansı, destansıdan rozet, ay sprey. Süper Ender gizemli. Bakalım iki yüz kredi geldi. Ender, Ender, Ender. elli altın. Ender, Ender, Ender'de kaldı. Destansıya yükseldi, destansıda kaldı. Poco'nun e, rozeti çıktı. E, Süper Ender'de kaldı. elli güç puanı çıktı. E, Ender tekrar Ender'de kaldı. yirmi beş güç puanı. Ender tekrar Ender'de kaldı. elli altın. E, yanlışlıkla bastık. Süper Ender'de kaldı. Ve elli mücevher çıktı. Hmm, Ender, Ender, Ender. elli altın. Ender, Ender, Ender. Oo. Böyle giderse karakter çıkartamayız. Ender, elli altın. Ender, en, Süper Ender. Son anda Süper Ender oldu. iki yüz D P katlayıcı. Ender, Ender, Ender. He, Süper Ender son anda. elli güç puanı. Oo! Efsanevi! Tekte bastık. Aa, yıldız gücü. Edgar'ın. Ender'de kaldı. Ya, efsanevi çıkıp yıldız gücü çıkması çok üzücü. Tekrar Ender'de kaldı. elli altın tekrar. Ender, Ender, Ender. elli altın tekrar ya. Destansı. Destansıdan ne çıkıyor? Max'in e, rozeti miydi, spreyi miydi? E, görmedim. Ender. yirmi beş güç puanı. E, hemen sondaki Ender, e, Ender, Ender. Hemen oradakini de açalım. Ender'de kaldı.
Hemen oradaki altını alalım. Ve efsanevi star hediyemize geldik. Ee, ama onu e, dükkandaki ilk ücretsiz şeyi e, aç, açacağız. Öyle efsanevi star hediyesini açacağız. Destansı, destansı, destansı da kaldı. Jessie'nin rozeti açıldı. Ağlama rozeti. Ve efsanevi star hediyesini açıyoruz. Açalım. üç, iki, bir. Aa, baş düşman bir kostümü çıktı. Ah. Neyse. Diğer hesabımıza geçelim. Doruk hesabımıza geçiyoruz. Ee, bugün e, bir farklılık yaptık. üç hesaptan çekiyoruz. Başlayalım. İlkten destansıyla başladık. elli D P katlayıcı. Ender. elli altın. Ender, Ender, Ender. D P katlayıcı. Biraz hızlı oluyoruz. yirmi beş güç puanı. Ah. Oo, bundan da efsane bir star hediyesi geldi. Hadi üç, iki, bir basalım. Ya tekrar. Yıldız gücü ya. Ya çok şanslıydık ama yıldız gücü geldi. Ender'de kaldı. Hala. Ender, Ender, Süper Ender. elli mücevher. Ah, tek, her zaman ona basıyorum. Süper Ender. elli güç puanı. Ender, Süper Ender. D P katlayıcı, iki yüz D P katlayıcı. Süper Ender gizemli. Ne çıkacak? iki yüz güç puanı. Şanslıyız ama e, karakter çıkmıyor. Ender. Aa. Süper Ender. Hmm. Tek tek gizemli aksesuar ya. Tek bastık gizemli çıktı. Ondan da aksesuar çıkma. Supercell ya. Ender, Ender, Ender. Ah. Böyle gidersek olmaz ki. Supercell. Ender. Hala böyle gidiyoruz. elli altın. Destansıdan ne geldi? Gale'ın rozeti. Gizemli. Gizemli de mi kalacak? üç, iki, bir. Basalım. Ha, iki yüz güç puanı.
Ender, Ender. Oo. Çok şanssızız. Ee, destansıdan Raf'ın rozeti. Ağlama rozeti. Ender, Ender. elli altın. İkili açıyoruz. İki parmakla açınca e, iki defa basınca oluyor. Ender. yirmi beş güç puanı. Şimdi efsanevi star hediyemizi açacağız. üç, iki, bir basalım. üç, iki, bir bas. Hiper şarj ya. Şanssızlığımız tuttu. Ya. Şimdi diğer hesabımıza geçeceğiz. Kart dokuz yüz seksen yedi diye hesabımız var. Adım efsane oyuncu. Şimdi açmaya başlayalım. Ender, Ender. Oo. yüz D P katlayıcı. Ender, Ender. Oo. yüz D P katlayıcı. Ender. Ender'le devam ediyoruz. Mükemmel. Kes. Süper Ender. Bir seviyeye çıktık. Ender. Gizemli oyuncu simgesi geldi ya. Ya Ender. Çok şanssızız. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Ender, Ender. <laughs> Ya. Üzülüyorum söyleyince. Ender. Ya. yüz D P katlayıcı. Ah. Heyecandan oraya basıyorum. yirmi beş güç puanı. Ender, Ender, Ender. Yeter artık. Bu ne ya? Süper Ender ya. Bu hesap da boş çıktı. Ya oo. Böyle giderse artık ne yapalım ya? Üf, yüz altın. Destansı. Destansı da kaldı. elli D P. Ay beş yüz D P katlayıcı. Uf. Çok kötü şeyler çıkıyor. Destansı ya. Frank'in rozeti. Süper Ender ya. Bu nedir ya? Bu nasıl şanssızlık? Aa. Ya, Süper Ender. elli güç puanı. Ender, Ender, Ender. Ya. yirmi beş güç puanı.
Ya elli güç puanı. üç tane orada da kutumuz var. Ya karakter çıksın artık ya. elli altın. Son, son normal star hediyemiz. Ender, Ender, Ender ya. Şimdi efsanevi star. Son efsanevi star hediyemize geldik. Şimdi e, üç, iki, bir bastım. Hadi inşallah karakter çıkar. Dynamike'ın çok istediğim kostümü çıktı. Oha. Tango Mike. Ama bugün aa, hiç karakter çıkmadı. Ne yapalım? Kader buymuş. Ee, benim hesabım da bu efsanevi oyuncu gördüğünüz gibi. Ee, izlediğiniz için çok e, çok teşekkürler. Ee, tekrar hatırlatayım, abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü çok emek veriyoruz. Uzun süre bekliyoruz. Ee, artık videoyu bitirme zamanı geldi. Bir sonraki videoda görüşürüz.